Çok mu?
Çok değil ama bu taraf karındı. Bu yok.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Ee, Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlardır ama buradan da böyle söylemek istedim. Ee, Endonezya'nın Kızılay'ı bizi çağırdı. Endonezya'nın yine Aceh Başkanı numaramızı aldı. Ee, Türkiye'de bir bina yapacaklar. Ya bina yapacaklar ya da villa site yapacaklar. Bilmiyorum, henüz belli değil ama böyle bir niyetleri var. O yüzden numaramızı aldılar.
Evet.
E, depremden dolayı inanılmaz üzgünler. Ama Endonezya da çok yardım ediyor. Endonezya elinden geleni yapıyor ama Aceh dediğimiz gibi başka. Hani buranın birazcık da Türkiye ile akrabalık bağı var artık. Yani buradaki buraya da Türkiye, Türkler buraya gelmiş, işte e, yardım etmişler, yıllarca burada kalmışlar. Sonra artık burada evlenmişler, çoluk çocuğa karışmışlar derken Acehler artık böyle akraba gibi olmuş, değil mi?
Evet, evet. Zaten biz bizim okulda öğretiyor zaten tarih. Mesela Osmanlı'dan başlıyor böyle sultan sultan arkadaş oluyor, her zaman e, yardım ediyor.
Hı hı.
Hollandalı savaşla gönderiyor bir şeyler burada. O yüzden e, artık akraba gibi, evet, görüyoruz biz Türkiye.
Evet. Hatta burada Türk mezarlığı var. Belki bilmeyenleriniz vardır ama Aceh'de kocaman bir Türk mezarlığı var.
Evet.
Onun dışında arkadaşlar bugün de e, bizi Kızılay davet etti. Ne deniyor uzun sizin? Kızılay demeyeyim de Kızılay deyince Türkiye'deki ismi Kızılay ama buradaki ismi
Kızılay'da Kızılay'da e, Palang Merah Indonesia.
evet.
Palang Merah Indonesia bu Red Cross var ya, Red Cross İngiliz İngilizce Red Cross demek.
Evet, Red, Red Cross İngilizce.
E, bütün dünya zaten var. E, Indonesia özellikle var. Daha önce zaten Türkiye'den buraya geliyor yardım Kızılay'dan. O yüzden ben daha kolay anlatıyorum Kızılay gibi.
Evet. Kızılay, Kızılay, aynı Kızılay gibi yani.
Evet.
O yüzden ben, benziyor diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet, benziyor olabilir.
Aynı şekilde onlarda da ambulans, e, kan bankası hepsi onlardan soruluyor arkadaşlar.
Ambulans, kan, bankası gibi. E,
Aynı Kızılay gibi. Amblem de bu şekilde.
hmm.
E, artı işareti. Şimdi bugün de onların davetine katıldık. E, Haris'in kuzeni e, Kızılay, ha, annenin kuzeni, çok özür diliyorum.
Anneni, annemin kuzeni. <laughs> Daha doğrusu evet.
Haris'in annesinin kuzeni oranın e, başkan yardımcısı.
Evet.
E, söylüyor işte bizim de akrabamız var bir tane Türk'le evli falan diye. E, biz de çağırıyorlar. E, niçin çağırdıklarını önce anlamadık ama detaylı bir şekilde söylediklerinde beş dakikalık bir konuşma yapmamızı söylediler.
Evet.
Ben hemen videoyu şuraya koyayım. beş dakikalık sürmedi. Daha kısa bir konuşma ve daha net bir konuşma bence oldu. Haris'le beraber bir konuşma yaptık. Çekimi de kayınvalidem yaptı. Ini senang sekali karena uh, kalian tidak lupa Turki ya, saudara Turki. Lupa kota saya juga kenal sepuluh kota Diyarbakır, Şanlıurfa, yang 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 saya bilang kota tua Saudara saya tinggal, ibu, family. İzlediniz arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir konuşma yaptık. Bu sanırım üçüncü organizasyon değil mi?
Evet.
Bir e, din, din adamlarıyla beraber ve iş adamlarıyla beraber yapmıştık.
Din adamı.
Bugün de iş adamlarıyla. Bugün ünlülerle beraberdik değil mi?
Evet, ünlüler, sosyal medya influencerlar.
Bugün ünlü influencerlarla beraberdik bugün.
Evet.
Onun dışında bir de Aceh Başkanı ile birlikte yapacağız ama Aceh Başkanı ile henüz yapmadık. Çünkü herhalde adam e, ileriki bir dönem için plan yapıyor.
Evet.
Yani şu anda herkes acil yardımını yapıyorsa yapsın.
Hmm.
İşte para mı gönderiyor, battaniye mi alıyor, su mu alıyor, onu yapsın. Ben ev yapmak istiyorum diyor. Çünkü bizim e, Türkiye'ye borcumuz var. Biliyorsunuz arkadaşlar, belki bilmeyenleriniz vardır. Belki bu video vesilesiyle ilk defa kanalıma geliyorsunuzdur. Ben Endonezya Aceh'de yaşıyorum ve altı senedir buradayım. Burada Türk mahallesi bile var. Yani bildiğiniz tsunami'de yok olmuş, e, evlerini kaybetmiş insanlara bir cadde boyu e, villa yapmışlar. Ev, biz villa diyebiliriz yani onlara.
Bir bir koyu, bir koy, bir köy, bir koy.
Bir köy, bir köy, bir köy kadar ev yapmışlar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Bunlar yine deniz kenarında evlerini kaybedenler. Biliyorsunuz da tsunami olduğunda tsunami geliyor, evi yutuyor, gidi geri gidiyor su ama bildiğim bir kara parçasını yuttuğu da var. Haris iki yüz on beş akrabasını bu tsunami'de kaybediyor değil mi? iki yüz on beş.
Evet, evet. iki yüz on beş. Bizim akraba.
iki yüz on beş arkadaşlar. Haris çok
Benim halam da vefat et, etmiş. Benim büyük baba anne da
babaanne. Şimdi Haris Mert'le birlikte devam edecek arkadaşlar. Ee, Haris'in de tekrar iki yüz beş, iki yüz on beş mi iki yüz beş mi?
iki yüz beş.
Yani arkadaşlar buradaki de çok kötü oldu. Burada ölüm şey burada ölenlerin rakamı daha fazla çünkü e, direkt yutuyor. Yaralı kurtulma şansları falan da yok. Yani burada
Çünkü enkaz falan yok zaten burada.
enkaz yok aynen.
Evet. Çünkü hemen süpürüyor gibi, su süpürüyor gibi cenazeler da bazen nehire yoksa tekrar denize çekiyor. Farklı. Bizim kurtarma zaten bir daha zor.
Hem daha zor hem de siz mesela biz şu an on üçüncü gün, on üç gündür kurtarıyor insanlar. Ama sizde öyle bir şey olmadı çünkü insanlar zaten gitti direkt denizle beraber.
Evet. Dire gitti.
Denizle beraber birincisi hem gitti.
Evet. Evet.
Evet, deniz gittikten sonra kalan cenazeler de var. Onları da topladılar. Toplu mezarlar yaptılar. Ondan sonra da e, genel olarak okyanus bir kara parçasını yutuyor. Yani bir daha o kara parçası yok.
Yok artık, evet, bitti.
Direkt or- orada su var.
Haritadan zaten artık sildi.
Silindi.
O zaten deniz oldu artık.
Evet, deniz o.
Melabuh'da mesela deniz oldu zaten orada.
Evet.
Ulele'de deniz oldu.
Ölü sayısı yani cen-, e, vefat sayısı E, tsunami de onlarınkinde daha fazla, iki yüz elli bin toplam.
Evet, toplam o toplam evet toplam.
Toplam. Bu Aceh'te ne kadar?
Ee, iki yüz falan var sanki.
iki yüz bin.
Evet, iki yüz falan var. iki yüz bin, evet.
Aceh'te evet, toplamda iki yüz elli bin. Çünkü bu yine diğerlerini de etkilediği için arkadaşlar Tayland'ı, Malezya'yı falan da etkiliyor.
Hmm.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, o yüzden de Haris'in kuzeni de Kızılay'da çalışıyordu ve bizi de bildikleri için bizi davet ettiler. Biz bir şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Konuşmamız varsa konuşmamızı yaptık. E, ve oraya bugün e, influencerlar da geldi, sanatçı, ses sanatçıları falan da geldi.
Aceh sanatçılar.
Aceh, aynen Aceh'in sanatçıları falan da geldi. E, genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim.
Ne?
Kızılay'ın başkanı konuşurken bile hiç kimse dinlemedi ama herkes sustu.
Evet, sen sen konuşunca direkt odaklıyor ya, odaklıyor.
Evet, herkes sustu ve herkes dinledi. Ve şey de söyledim onlara, hani benim yaşayıp, yaşayıp büyüdüğüm şehir de yerle bir oldu. Ama yine de en az etkilenen benim bulunduğum şehir. Diğerleri e, şu anda tahliye ediliyor gibi böyle gündemden bilgiler vermeye çalıştım onlara. E, onlara da eline de aslında şöyle bir fırsat doğmuş. Yani onlar da borçlarını ödemek istiyorlar. Böyle bir fırsat doğmuş. Biz de yapmak istiyoruz diyorlar. E, Türkler burada bir ev yaptırmış, bir köy yaptırmış. E, yıllardır da bu köy ayakta. E, dedikleri tek şey Türklerin yaptığı evler çok sağlamdı. E, hiçbir şekilde bozulmadı. E,
Evet, normalde çok yardım yardım evleri var. Mesela Amerika'dan var, e, başka ülkeden var ama sağlam değil aşkım.
Bu konuşmayı yaptıktan sonra biliyorum aşağı yorumlar bir sürü şey gelecek.
Evet.
Niye bizimki sağlam değil, oraya yapılan sağlam, bilmiyorum artık kim yaptıysa.
Evet, doğru.
Ama yapan sağlam yapmış. Ee, iki bin dörtten beri, iki bin dörtten beri bu binalar ayakta. Ben gördüğüm kadarıyla sadece boya falan eskimiş. O da güneşten
Boya yoksa boş. Çünkü misalnya boş insanlar oturmuyor, o ev eskimiş.
oturmuyorsa o da eskimiş.
Başka güzel.
Yani onların eline de böyle bir fırsat geçmiş, yardım etmek istiyorlar. Ben de onları kırmıyorum ve e, dedikleri her şeye katılıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Bu e, şu anda elimde görmüş olduğunuz su da
Dan juga selamat datang kembali kami ucapkan kepada seluruh tamu undangan yang sudah hadir. Begitu banyak dan saya tidak bisa sebutkan.
e, onların satıp gelirinin tamamen Türkiye'ye gideceği bir su arkadaşlar. Böyle bir uygulama da yapmışlar. Bunu genellikle gençler üzerinden yapıyor. Kızılay biraz daha gençleri kullanarak yapıyor.
Evet.
Ama e, din e, başkanı, Aceh'in din başkanı biraz daha büyük kesime hitap ediyordu. E, Aceh başkanı da zaten herkese hitap edecek. Onunla görüşmek için sabırsızlanıyorum. Çünkü ev yaptırmak beni çok heyecanlandırıyor.
Ama hala tam e, öğrenmedik. Sonra belki daha güzel belge aldık.
Evet.
Size e, Evet, evet paylaşacağız.
Sizin Sizinle paylaşacağız. Akrabalarımın hepsi Ankara'ya taşındı neredeyse. Taşındılar, gittiler. Evleri hasarlı. Benim e, kuzenlerim, e, kuzenlerimin eşinin akrabaları Hatay'da vefat etti. Birçok arkadaşımdan haber alamıyorum ama kalkıp dedim ki yani evde oturup bunları düşüneceğime ben elimden ne geliyorsa ne geliyor yapabilirim. Ne geliyor? E, daha önce bu, te- bu şekilde tecrübelerim olmuştu. Türkiye'den e, buraya yardımlar geliyordu. E, ve onlarla alakalı işte projelerimiz falan olmuştu Haris'le beraber. En azından tek yapıyorduk ya da Rüfeydelerle falan birlikte yapıyorduk. Çünkü onlar da İ H H'da çalışıyorlardı. Birlikte yapıyorduk. E, tecrübeli birileriyle de yapıyorduk. Ama hiç aklıma, gerçekten aklımın ucundan bile geçmezdi. Bir gün, gün gelecek, biz Açeh'ten toplayıp göndereceğiz.
Evet.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Anladım.
Hiç aklına gelir miydi?
Yok.
Hiç aklıma gelmezdi.
Evet.
Yani bir gün hep Türkiye'den birileri, Ruşen'cim işte ben zekat paramı falan vermek istiyorum.
Hmm.
Ekonominin biraz daha iyi olduğu dönemlerde. Ben işte zekat paramı vermek istiyorum. Ben işte kurbanımı orada kestirmek istiyorum. Kurban bir sürü kestirdik. Bu inanılmaz sayılarda kurban burada kesildi. Köylerde hiç et yememiş insanların köylerine gittik, et kestirdik.
Evet. Çok mutlular o zaman.
Çok mutlulardı.
Evet.
Ama şimdi herkes bizi çağırıyor. Diyor ki işte burada bir tane Türk yaşıyor, altı senedir burada. E işte sosyal medyadan da tanıyorlar. Haris'in sosyal medyasından da tanıyorlar. Hadi siz gelin, şimdi sıra bizde. Biz ne yapabiliriz diyorlar. İnanılmaz bir anda hadi sıra bizde. Hadi sıra bizde.
O yüzden biz neden biz bizim sosyal medya daha büyük yapmak istiyoruz? İnsanlar daha çok bizim tanıyor. Böyle zaten yol gösteriyor. Çünkü çok Türkler var burada. Belki insanlar bilmiyorlar. Bizi bi- e, tanıyor. O yüzden bizimle e, çalışmak istiyor.
Yani devir aslında sosyal medya devri değil mi?
Evet.
Sosyal medya devri.
Evet, evet.
Bak herkes e, birini çağırmak istiyor, kim olsa konuşuyor falan, direkt bizi söylüyorlar.
Evet.
Gerçekten sosyal medya devri. Her şeyde.
Evet.
Bana bazen şey yazıyorlar işte sosyal medyada olmamalısınız işte işte böyle böyle şöyle şöyle biliyorsunuz işte detaylı söylemeyeceğim, bunların hiçbirini söylemek istemiyorum. Ama arkadaşlar burada olmak zorundayız ya. Burada olmak zorundayız. Biz meydanı boş bırakmamalıyız diye düşünüyorum. Benim gibi düşünen var mıdır? Bunu Instagram'dan paylaştığım zaman her, çok desteklediler beni. Kesinlikle katılıyorum diyenler var. E, katılmayan diyen yoktu zaten. Şimdi şu açıdan bakın. Bizim gibi ailelerin işte mesela Beyza Burak Şahin olsun, Caner Tuğba olsun, biz olalım, Cezene Burak.
Hmm. Cezene Burak.
Haris mesela Cezene Burak'ı çok takdir ediyor, seviyor. İşte örnek bir insan diyor mesela onun için. Onun dışında aklınıza gelebilecek e, bir sürü insan sayabilirim bununla alakalı. Aile, aile yapılarıyla işte öne çıkan videolar olsun, kanallar olsun.
Evet.
Bizim burada olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bizim gibi ailelerin burada olması gerektiğini düşünüyorum. Tekrar yani tek şunun için söylüyorum arkadaşlar, meydanı boş bırakmamalıyız. Yani devir çok kötü bir devir. İnsanlar böyle ailelerin de olduğunu bilsinler. Bizim rutinlerimizi de bilsinler. Bizim evimizde neler yapılıyoruz onları da bilsinler. Ee, yani Ne demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Bir tane ulema vardı. Demişti ki şu Reels kısmında bizim çıkmamız lazım. Şu anda biz çıkıyoruz. Farkında mısınız? O yüzden bir kesim var diyor ki neden ya sürekli Umre çıkıyor? Neden sürekli Mahir Zeyn çıkıyor? Mahir Zeyn ve Umre. Sürekli Umre videoları.
Hmm.
Sürekli Umre videoları viral olmuş şu anda ve sinirlenmişler bunlar. Tam istediğim dönem. Çok çok seviyorum e, bu tür videoların viral olmasını. Bizim meydanı boş bırakmamamız lazım. Mesela Mekselina İslam olsun, Gülşehir Medine olsun, bu tür arkadaşlarımın gerçekten buralarda var olması gerektiğini düşünüyorum. Evet bir yanlışlarımız vardır. Evet eksiklerimiz çok fazla. Biliyorum. Biz de biliyoruz. Biz de eksiklerimizi biliyoruz. Bazılarını görmüyoruz belki de. Belki de bilmiyoruz. Belki de yapmak istiyoruz. Belki de görmek, görmezden geliyoruz. Ama elimizden yine de ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Böyle arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlat, anlatabilmişimdir. Ee, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bunları haber vermek istedim. Ee, yani bir sonraki videolarda artık rutinlere geri döner miyiz bilmiyorum ama yavaş yavaş herkes rutinlerine geri dönmeli diye düşünüyorum. Ee, ben hem rutinlerime geri döndüm hem de e, ay Rüken Rüşen artık ayağa kalkmalısın, ne yapacaksan yap kısmına döndüm ve beşinci günde biraz beşinci günde oldu bu ama öyle yani arkadaşlar. Umarım e, her şey daha güzel olur. on ilimiz de e, tekrar eskisi gibi olur. Yani İnan, şu anda on bir il oldu sanırım. on ildi ya, şu anda on bir il oldu. Elazığ da var artık içinde.
Oh, Elazığ, evet.
Artık Elazığ da var içinde galiba bildiğim kadarıyla. Sesim gitti. Orada da çok konuştum. O yüzden sesim gitti. Çok gürültülüydü de. Bu video birazcık kısa oldu. Hakkınızı helal edin. Ee, köy videosunda da çok güzel yorumlar gelmiş. İçimiz açıldı. Farklı bir şey izledik. İyi ki bu videoyu paylaştın diyenler de e, biliyorum. Ben de sizin gibi, sizinle aynı fikirdeyim. Kesinlikle. Çünkü YouTube'da sürekli depremle alakalı videolar görüyorum. Instagram'da da aynı şekilde. Ben de artık kaldıramıyorum. Ben de emziriyorum biliyorsunuz ki. E, sütümü de etkiliyor, çocuklarımı da etkiliyor. Rüyalarım da geçmedi maalesef. Hala depremle alakalı diyor rüyalar görüyorum. Birçoğunuz da görüyormuş zaten. Neyse bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda, videoda tekrar köy evinden videolar devam edecek. Ee, en azından size de iyi geliyor. Bize de iyi geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bunları haber veriyorum ki siz de Aceh'in e, sizi yalnız bırakmadığını, sizi ne kadar çok sevdiğini anlayın diye. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar geçmiş olsun.